Merhaba arkadaşlar. Önceki video yani yaz animeleri videosunun gereksiz uzun olduğunu düşündüğüm için bu video daha kısa, daha az anime ve daha az detay olacaktır. Amaç videonun daha akıcı ve izlenebilir olması. İyi seyirler. bir numara Spy X Family Part iki. Ajan bir aile düşünün ama gerçek aile değiller. Hikaye de evin küçük kızı Anya'nın etrafında gelişiyor. Bol bol komedi ve aksiyon göreceğimiz serinin ikinci partı. İlk partı ilkbahar mevsiminde çıkmıştı ve çok sevilmişti. Hatta bir meme furyasını başlatmıştı. iki numara Boku no Hero Academia sezon altı. Dünya üzerinde herkesin bir güce sahip olduğu bir anime ve bu evrende kahraman olmaya çalışan bir grup öğrencinin kötüler ile mücadele ederken bir yandan da gençlik sorunlarına tanık oluyoruz. Hikaye altıncı sezonda da kaldığı yerden devam ediyor. Bu arada bu sezon hala yayınlanıyor. Şu an on sekizinci bölüm yayınlanmış durumda. Bu sezon iki parçaya ayrıldığı için küçük bir erteleme oldu. yirmi dördüncü bölümde de final yapacaklar. üç numara Berserk Golden Age Arc Memorial Edition. Eğer Berserk'e başlamak istiyorsanız ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız ya da doksan yedi yapım animesi size çok eski geliyorsa direkt bu seriyle başlayın. Berserk'in girişini ve en önemli olayını anlatan bu anime. Ne o en önemli olay? Tabii ki izleyenlerin de ya da manga okuyanların da bildiği üzere Eclipse. Yani tutulma. Bu izlemeyen biri için bir şey ifade etmeyecektir ama çok önemli bir olay. Tabii doksan yedi animesinden sonra üç tane filmi çıktı. Ondan sonra anime e, o hikayenin kaldığı yerden devam ettirildi ama çok eksik ve yarım yamalak devam ettirildi. Hatta çoğu sahnesi sansürlendi ve berbat C G I sahneleri olduğu için de gözlerimizi kanattı. Yani bunun sebebi tabii ki her seri ayrı bir stüdyo yapıyor. İlk seriyi doksan yedide çıkan Berserk, Kenpu Denki Berserk'i e, Pokemon yapan stüdyo yapmıştı. Şu an aklıma gelmedi adı. Yukarı bir yere koyarım. E, sonra filmleri yapan stüdyo var. Onu da yukarı koyarım. Filmleri yapan stüdyo gayet kaliteli çizimlerle bize geldi. Filmleri de çok kaliteli. Yalnız ben izlemedim onları. Sadece bir göz attım. Çok kaliteli duruyor. Ama son çıkan anime serisi, iki bin on altıda çıkan anime serisi çok tecrübesiz bir stüdyo tarafından yapıldı ve kısacası berbattı. Manga ile alakası olmayan hikaye mangadan mangayı anlatıyor ama yani manga kadar sürükleyici değil. Şu an anlattığım Golden Age Arc'ta doksan yedide çıkan animenin yeniden yapımı ama bu Golden Age Arc'ı filmleri yapan stüdyo yapıyor ve aldığım haberlere göre de devamını yapacak. Bu Golden Age Arc'ta şeye kadar sürüyor. Dediğim Eclipse olayına kadar sürüyor. Devamını bekliyoruz. Devamı gelince de haber veririm.
Tabii anime ve televizyon serilerinin manganın çoğu artı on sekiz sahnelerinin kırpılmış halleri olduğunu unutmayın. Manga okumayı seviyorsanız kesinlikle mangasına göz atın. Tortuga çeviri sitesinde var. Hatta şu an güncel çeviriyorlar. Yeni bölmeye çeviriyorlar. Tortuga sitesinden okuyabilirsiniz. Animesine de bakabilirsiniz ama mangaya ilginiz varsa mangayı okuyun tabii ki. Animeyi izleyip de kırpılmış hali bu mu diyor olabilirsiniz. Çünkü animesinde de çok artı on sekiz sahne var. Çok şiddet dolu sahneler var ama manga çok daha fena. Emin olabilirsiniz, manga çok daha fena. Size direkt her şeyi gösteriyor. dört numara Golden Kamuy sezon dört. bin sekiz yüz altmış sekiz ile bin sekiz yüz seksen dokuz arasındaki Meiji dönemini anlatan tarihi bir anime. Animede Rus ve Japon savaşı var. Animede de altın yağmalayan bir adamı izliyoruz. Animeyi izlemediğim için fazla bilgi veremiyorum bu sezon hakkında da. Animenin genel konusu hakkında da. Hazine avcılığı ve savaş diyebiliriz galiba. Kısa bir araştırma da yaptım. Pek bir bilgi bulamadım açıkçası. beş numara Reincarnated as a Sword. Anime gerçek hayatta araba kazası geçiren bir adamın başka bir evrende kılıç olarak tekrar doğmasını anlatıyor. Klasik Japonların ölüp e, reenkarne olup isekai evrenine gitmesi. Klasik. Sonrasında başı derde giren bir kedi kızı kurtarıyor. Evet, kulakları olan bir kedi kız. Ve bu kız köle. Yani en düşük seviye bir köle ama nedense kılıcı çok iyi kullanıyor her neyse. Kız kılıcı alıp adeta etrafa yargı dağıtıyor. Ve arkadaş oluyorlar. Kılıcımızın destansı macerası başlıyor. Yakın zamanda da duyurulan otomat makinesi olarak tekrar doğdum animesinden sonra bu anime de gene şaşırtmadı bizi. Ben genelde isekai türünü pek seven biri değilim. Bana daha çok dark fantasy isekai, ona isekai diyebilir miyiz emin değilim. Dark fantasy, e, karanlık temalı animeleri daha çok seviyorum. Mesela Re:Zero, Sword Art Online'ın bir kısmı olabilir. Karanlık tarafların, ki o da ilk başları oluyor galiba. Daha masum, çocuksu, renkli serileri sevemiyorum nedense. Çok vıcık geliyor. Siz de mi öyle oluyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada ben bu animeyi bir bölüm izledim. Pek sevmedim ve devam edesim de gelmedi. Ama bu animeyi izleyenler sonrasında güzelleştiğini ve açıldığını söylüyor. Bir şans verebilirsiniz. Isekai animeleri izleyip ve seviyorsanız. Isekai animeleri sevmiyorsanız seveceğinizi zannetmiyorum. Ama gene bir göz atabilirsiniz. İzleyecek anime bulamıyorsanız bir göz atın. altı numara Mob Psycho yüz sezon üç. Yani One Punch Man'in yandan yemiş de diyebiliriz. Desem de en azından güzel bir çakma. Kötü bir çakma değil. Ama çakma mı? Bence çakma.
Mob Psycho'nun üçüncü sezonu da kaldığı yerden devam ediyor. Bildiğiniz üzere Mob psişik güçlere sahip. Öfke barı yüze dayanınca, yani yüzde bir yüzde var. Bu yüz olunca çıldırıyor ama bunu bekliyorsunuz birkaç bölüm. Ha olacak ha dolacak derken üç dört bölümü götürüyor. Bunu beklemek de pek eğlenceli değil aslında. Zaten Mob çok güçlü bir karakter. Bu öfke barı dediğimiz şey yüze dayanmadan da çok güçlü. Ama o öfke barı yüz olunca işte eğlence o zaman başlıyor. yedi numara Bocchi the Rock. Öncelikle Bocchi kelimesi asosyal demek. Asosyal olan kişilere denir. Ana karakterimiz Hitori de içe dönük asosyal biridir. İnsanlarla göz teması ve iletişim kuramaz. Bu yüzden yalnız birisi olarak yaşar. Bir gün bundan bıkar ve müziğe başlamaya karar verir. Bir müzik grubuna katılmak ister. üç yıl boyunca müzikle uğraşır. Gitar çalmayı öğrenir. Ama hala içe dönük biridir. İnsanlarla konuşamaz. Hatta ve hatta insanların gözüne bakamaz bile. Ve bir gün onun yaşlarında müzikle ilgilenen bir kız yanına gelir ve onu müzik grubuna davet eder. Hitori hayır bile diyemez ve müzik grubuna katılır. İstemeye istemeye de olsa. Hitori ilk başta kendini sahnede göstermek ve sahnede müzik çalarak kendini insanlara göstermek istiyordur. Bunu yapıyor çünkü insanların onu fark etmesini istiyor. Biz de öyle değil miyiz? Hitori gibi yalnız. İnsanların bizi fark etmesini istiyoruz. İnsanların bizi fark etmesi için bir şeyler yapıyoruz ve takdir edilmeyi bekliyoruz. Hitori de bizden biri. Kısacası böyle. Öncelikle konusu biraz ağır ama anime bunu bir komedi animesi gibi işliyor. Yani bayağı mizah dolu sahneler var. Absürt sahneler de var. Teması müzik olsa da değindiği konular güzel konular. İlk birkaç dakikası biraz depresif olabilir. Ama sonrasında bayağı eğlenceli ve güzel bir müzik animesi oluyor. Çizimleri ve karakterleri çok kendine has. Belki gerçekçilikten uzak ama sonuçta biz bir animasyon izliyoruz. Bir çizgi dizi var ortada. Gerçekçi olmasına da gerek yok bence. Çizimleri de göze güzel geliyor yani. Chibi dediğimiz karakter tarzına epeyce benziyor. Chibi tarzı animeleri seviyorsanız bu animeyi kaçırmayın. Ki anime Chibi'ye sadece benziyor. Chibi gibi değil. Ve yılın en çok ses getiren animelerinden biri oldu. Bakalım yılın animesi olabilecek mi? sekiz numara Blue Lock. Karakterimiz Isagi oynadığı bir maçta kaleye gol atma şansı varken Takım arkadaşına pas verir ve ulusal maça çıkma şansını kaybeder. Sonrasında kafasında bir düşünce geçer. Acaba orada pas atmasaydım, kaleye şut çekseydim kazanabilir miydik? Bir şeyleri değiştirebilir miydim diye düşünüyordu. Daha sonrasında bir davetiye alır. Bu davetiye Japon Futbol Federasyonu'ndan gelmişti. Isagi'yi davet ediyorlardır. Gittiğinde orada üç yüz kişilik kendisi gibi gençlerle karşılaşır. Ama hepsi forvettir. Orada sorumlu kişi aralarında Japonya'yı temsil edecek en iyi forveti seçmek ve Japonya'yı şampiyon yapmak istediğini söyler. Karakterler başta futbolun bir takım oyunu olduğunu savunsa da Isagi pişmanlığından dolayı teklifi hemen kabul eder ve Isagi'nin gazıyla şikayet eden herkes birer birer bu teklifi de kabul ederler. Sonrasında oyuncular Blue Lock adlı tesise girerler. Burada amaç en iyi oynayan beş kişiyi seçmek ve Japonya'yı dünya şampiyonu yapmaktır. Evet, az önce en iyi forveti seçiyorlardı demiştim ama şimdi de beş kişi diyorlar. Orasını ben de pek anlamadım. Niye beş kişi? Başta tek kişi diyorlar ama beş kişi oluyor. Orası biraz garip. Animenin teması Tsubasa gibi düşünüyordum. Tsubasa'nın tam tersi. Tsubasa bildiğiniz gibi bir takım oyunu. Orada da Hyuga Kojiro denen bir eleman vardı. Onun mantığı üstüne ilerliyor aslında. Hücuma odaklı. Hücum her şeydir. Bunu biraz vahşilikle ve efektlerle destekliyorlar tabii. Animenin çizimlerini o kadar iyi bulmadım ama kullandığı efektlerle bunu kapatıyor. Özellikle renkleri çok canlı. Kullandıkları mavi renkler, yeşil renkler animeye çok yakışmış. dokuz numara Bleach, Sennen Kessen Hen, yani bin yıllık savaş. İlk Bleach serisinin bitmesinden bu yana on yıl altı ay süren bekleyişin sonunda yeni sezon gelmiş. İlk Bleach'in üstünden on yıl altı ay geçti. Fanlar uzun zamandır yeni sezonu bekliyordu ve sonunda geldi. Çizimler ve animasyonlar bir sinema filmi kalitesindeydi. Özellikle her bölümü. Her bölümü sinema kalitesinde animasyonlara sahipti. Pierrot belli ki Boruto'dan kısıp Bleach'e vermişler bütçeyi. Ama ne yazık ki elli iki bölüm olarak planlanan seri dört parçaya bölünmüş şekilde. İlk partı part olarak yapıyorlar. dört parta ayrıldı. İlk partı on üç bölüm. İkinci partı da bu yıl Temmuz'da geliyor. iki bin yirmi üç Temmuz ayında geliyor ikinci partı da. Diğer partları da önümüzdeki yıllarda gelecek. Her sene bir part olarak gelecekler. Her partta on üç bölüm olacaktır ya da on iki. Yani söyleyecek pek söz yok. Zaten ilk Bleach serisinde güncel değilim hala. yüz ellinci bölümlerde takıldım. Biraz Bleach hakkında konuşabilirim bence. Fazla bir şey anlatmadım zaten.
Yeni seri hakkında. Bleach'i herkes övüyor ama bence abartılıyor çünkü Bleach'in iyi bir hikayesi yok. Çok iyi karakterleri var. Doğru. Aizen vesaire çok iyi karakterler. Çok zeki karakterler olabilirlerdi. Ama iyi bir hikayesi yok. İyiler var, kötüler var. Hadi savaşın mantığı var. Herkesin gücü çok özgün. Mangaka bunun üstünde çok kafa yormuş. Her gücü, her savaşı, her karakteri çizerken, hesaplarken, yazarken çok kafa patlattığı ve düşündüğü belli oluyor. Ama maalesef iyi bir hikayesi yok. İnsan istiyor One Piece'teki gibi sürekli devam eden, akan bir hikayesi olsun ama yok. Ama bu onu kötü bir anime yapmıyor tabii ki. Her animenin çok akıcı hikayesi olmak zorunda değil. Bleach'in de böyle bir şeyi verme amacı yok. Karakterleri çok sağlam, dövüşleri çok sağlam, çizimleri, animasyonları çok sağlam. Daha ne olsun? on numara ve sonuncu. Chainsaw Man ya da Chainsaw Man her neyse. Yıllardır ha çıkacak, he çıkacak diye diye sonunda çıkardılar. Peki herkesin övdüğü kadar güzel mi? Ya da herkesin beklediği kadar iyi mi? Ben sevdim ama biraz boş geldi bana. Bunun da bir amacı yok. İyi bir hikayesi yok. E bildiğin şey yapmışlar. Bizim çok güzel animasyonlarımız var. Çok güzel animasyon yapıyoruz. Siz de izleyeceksiniz kafasında. Doğru, animasyonlar çok güzel. Ama doğru dürüst bir olay örgüsü yok. Doğru dürüst bir hikayesi yok. Karakterlerini pek iyi anlatmıyor bence. Zaten fanları da, mangayı takip eden fanlar da bayağı şikayetçi. Hatta serinin tekrar yapılmasını istemişlerdi bir ara diye hatırlıyorum. Evet, sezonun senaristlerinin ve yönetmenlerinin değişerek tekrar yapılmasını istiyorlardı. Yani o kadar iş gücünü tekrar ilk sezonu yapmakla uğraşacaklarına bence ikinci sezonu daha iyi yapabilirler bence. İlk sezonun bütçesi yüksek, prodüksiyonu yüksek ama dediğim gibi olay örgüsü ve hikayesi pek olmamış. Ama adamlar zaten biz çok iyi bir hikayeyle geliyoruz demediler. Çok iyi animasyonlarla geliyoruz dediler. Çok iyi animasyonları verdiler mi? Çok iyi animasyonları verdiler bence. Ama yılın animesi olamaz. Zaten yılın animesinde aday değil. Güzel ya da ortalama bir animeydi. Birkaç yıl sonra hatırlayacak mıyız? Sanmıyorum. Çoğu sahnesi birbirinden kopuk, toplama bir anime gibi geliyor bana izlerken. Bu arada animede cinsellik yok. En azından benim izlediğim sezonda. İlk sezonda yoktu. Ama çok fazla kan var. Çok fazla vücut parçalanmaları var. Vücutlar parçalanıyor. Etraf kanla bulanıyor vesaire. Kandan çok etkileniyor musunuz bilmiyorum. Zaten bu bir anime. Ne kadar etkilenebilirsiniz bilmiyorum. Kırmızı ketçap gibi düşünün. Sonuçta çizimle yapıyorlar ve kanlar bayağı yoğun. Biraz gerçekçi olabilirdi. Evet, daha fazla anlatacağım bir şey yok Chainsaw Man hakkında. Bu video hakkında da anlatacağım bir şey yok. Bu videodaki bazı animeleri eklemeyebilirdim. Golden Kamuy gibi. Çünkü direkt izlemedim bir anime. Sadece on tane anime olsun diye ekledim Golden Kamuy'u.
Ama diğer animeler güzel. Ya da Reincarnated as Sword animesi. Onu da eklemeyebilirdim. Ama on tane olsun, güzel olsun. Bu videonun da süresi çok uzun olmasın diye ilk yaz animeleri videosundaki gibi yirmi yirmi beş tane anime koymak yerine on tane ama sağlam anime. Belki diğer videoda da beş veya altı tane anime koyarım. Ama çok iyi animeler koyarım ve bu animelerin üstünde daha uzun konuşabilirim. Her neyse, videoda hiç videoyu beğenin demedim. Ama sona gelen varsa videoyu beğenin. Bu kadar. Hoşça kalın, görüşürüz.